Bir süre önce Türkiye'de de görülen Omikron varyantının etkisiyle vaka sayılarının hızla yükselmeye başlaması okullarda online eğitim söylentilerini gündeme getirdi. Haberin detaylarına geçmeden önce güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. 2021-2022 eğitim öğretim yılına okullarında başlayan öğrenciler okullar kapanacak mı, yüz yüze eğitim bitecek mi sorularının cevaplarını araştırıyor. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den gelen son dakika yüz yüze eğitim açıklaması ile birlikte merak edilen sorular yanıtlarını buldu. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Omikron vakalarının artmasına ilişkin şu an itibariyle yüz yüze eğitime ara verme gündemimizde değil dedi. Özer, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı değerlendirmede dünyada omikron vakalarının artmasının Türkiye'de de okulların yüz yüze eğitime devam etmesiyle ilgili tartışmaları tekrar gündeme getirdiğini belirtti. Göreve geldiği günden itibaren okulların yüz yüze eğitime açılması yönünde kararlı bir duruş sergilediğini ifade eden Özer, 6 Eylül tarihi itibariyle tüm kademe ve sınıf seviyelerinde haftada 5 gün yüz yüze eğitimi başarılı bir şekilde devam ettiklerinin altını çizdi. Sizce okullar devam etmeli mi yoksa kapatılmalı mı? Düşüncelerinizi yoruma bekliyoruz.